Sen iyi misin?
İyiyim.
Bana pek öyle gelmedin. Of. Of. İyi misin?
İyiyim. Çekil hadi, bakma.
Ya sen niye bu kadar kustun?
Zehirledin herhalde beni. Hadi git git gir çadıra. Ah. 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 Tabii. O kadar yemeğin üstüne yersen tostu. Süt mü zehirledi lan yoksa? Ah, ver.
Dur, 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 dur.
Ver elime dök elime.
Hayır dur. Dur, dur gel. Of. Dur ha. Bekle, bekle ensene sürelim biraz da ya.
Tamam, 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 tamam iyiyim hadi koy onu yerine çadıra.
Dur. Hah bekle. Bekle ha. Ha yat şuna. Yat şuna ha. Tamam. Titriyorsun, titriyorsun resmen. Şöyle ört bakalım her tarafına. Hah. Üşümen geçti mi biraz?
Bana bir şey...
Ne oldu? Bak. Demir. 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 Uyan. Demir ne olur uyan. Demir. Demir. Demir ne olur uyan. Demir aç gözlerini.
Efendim Demir Bey?
Canan abla. Babam bayıldı.
Ne? Bayıldı mı? Bir sakin ol Öykücüğüm. Neredesiniz tam olarak?
Parktayız.
Tamam, sen şey biliyor musun telefondan konum atmayı?
Biliyorum.
Tamam, bana hemen konum at, ben geliyorum, tamam mı? Merak etme.
Tamam.
Şşş. Kimle konuşuyordun sen? Ah.
Canan ablayı aradım. Gelecek birazdan.
Ne yaptın, ne yaptın?
Canan ablayı aradım.
Niye?
Ya sen bayıldın diye ben çok korktum.
Ya ben bayıldım, ölmedim ki, niye aradın?
Babam bayıldı dedim.
Geliyor mu?
Geliyor.
Ya sen bana sormadan niye iş yapıyorsun? Aa!
Sen bayılmıştın. Yat şuraya.
Şimdi ne zaman peki gelecek?
Şimdi.
Ne kadar?
Birazdan gelecek.
Ya.
Hadi yat sen yat, kendini yorma.
Başımda dikilip durma, hadi git.
Ben senin başına neden dikilmeyeyim ya?
İyiyim, iyiyim, kendime geldim. Beni ne durumlara soktun ya? Aramış Candan Hanım'ı.
Daha iyi hissediyor musun kendini?
İyiyim.
Karnın nasıl?
İyi. Ne oldu?
Candan abla.
Tamam tamam geldim, merak etme. Demir Bey.
Candan Hanım yani... Ah.
Oturun lütfen, oturun.
İyiyim, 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 iyiyim.
İyi misiniz gerçekten?
Ya kusura bakmayın, çocuk işte korkmuş, panik yapmış, aramış sizi ama iyiyim.
Emin misiniz gerçekten? Yani başınızı çok kötü vurdunuz. Bir şey yapar ya böyle beyin travması, mide bulantısı falan.
Aa, yok yok, onunla alakası yok. Yani sütten zehirlendim herhalde. Ama iyiyim şimdi.
Süt.
Ama zehirlenen insan bayılmaz ki.
<laughs> Ne bayılması <laughs> Öykücüğüm yani işte başım döndü sadece biraz.
Siz burada mı yaşıyorsunuz?
Yo. Yani ev sahibiyle böyle ufak bir büyük yani bir sorun oldu da. Geçici bir süreliğine yani öyle tabii bir günde de ev bulunmuyor. İyiyiz ama yani.
Ama yani nasıl olur Demir Bey, siz iyi bir ekspersiniz. Yani nasıl?
Candan abla.
Candan Hanım yani işte yani hayat bu işte. İnsanın başına neler gelecek bilemiyorsun. Ama yani şey benlik bir sorun yok yani benim durumumla alakalı bir durum yok. İşte bir arkadaşa kefil oldum. O da tabii iflasını falan verince işte borcu bana kaldı. Borç benim borcum da değil. İyiyim yani, iyiyim.
Anlıyorum. Haklısınız, oluyor öyle şeyler. Ben de kliniğimi kapatmak zorunda kaldım.
Öyle mi? Hayat işte.
Öykü ne olacak peki?
Kim?
Öykü?
Ha Öykü. Öykü işte kamp hayatı gibi gayet keyfi yerinde, değil mi?
Yo. Ben hiç mutlu değilim ki burada. Ne banyo yapabiliyorum, ne saçlarımı tarayabiliyorum. Arasına böcek giriyor. Dişlerimi bile fırçalayamıyorum.
Kızım, yani işte bak çayır çimen, oyna koş. İşte 2 gün sonra zaten ev buluruz.
Yok Demir Bey, olmaz böyle. Siz gelin benimle.
Nereye gelelim?
Bana. Gelin ben de kalın.
Aa, yok yok olmaz. Olmaz öyle. Olmaz öyle şey.
Ya lütfen gerçekten Demir Bey, zaten bir iki günlüğüne dediniz. Yani benim ev, ya kocaman ev, gelin kalın işte ev tutana kadar.
Kalırız, kalırız.
Kalamayız.
Kalırız.
Kalamayız.
Kalırız.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
İnat işte.
Ya Demir Bey, onun inadını anlıyorum da ben sizin inadınızı anlayamıyorum şu an. Yani bu kadar uzatılacak bir konu değil ki. Lütfen gelin kalın.
Bak bu jilet kaçtır beni arıyor, açmıyorum telefonlarını, ben söyleyeyim sana. Ne oldu şimdi bizim bu tablo işi? Yattı mı yani?
Ben başladığım işi bitiririm. Peki. Madem bu kadar ısrar ettiniz, Tamam, arabayı, anahtarı alayım, bulayım.
Ben yardım edeyim mi size?
Yok yok canım, yani iyiyim, o kadar değil. Yani canım derken şey anlamda.
Tamam. Demir Bey, siz araba kullanacak durumda değilsiniz. Benimkiyle gidelim. Olur mu?
Çocuğum o ne?
Kıyafetler.
Onlar çok ağır.
Aylık mı aldın?
Ver. Hadi bakalım.
Aa, aynı arabalar. Ben de daha yeni fark ediyorum.
Aa, evet aynı model. Benimki biraz yaşlı ama ayağımı yerden kesiyor.
Bizimki de bozulup duruyor. Hiç çalışmıyor. Peki seninkinin adı var mı?
Adı?
Hı hı.
Arabanın mı?
Evet.
Adı yok ama sen istiyorsan koyabilirsin adını.
Olur. Bence adı Zehra olsun.
O ne be?
Eski mahallemizdeki en sevdiğim arkadaşımın adıydı.
Hiç fena isim değil, olur.
Bizimkinin adı da...
Bizim değil, benim. Yani şey, bizim benimsemiyorum diyorum. Başka bir araba alalım, o bizim olsun kızım.
Hayır, ben bunu seviyorum. Bizimkinin adı Bora olsun.
O da mı arkadaşının adı?
Yo. Uyumlu olsun diye söyledim.
Neresi uyumlu be?